Siyasete döneceğiz. Can Atalay, Can Atalay için kelimenin tam anlamıyla adliye koridorlarında hukuk mücadelesi veriliyor. Şimdi Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Hatay Milletvekili Can Atalay biliyorsunuz Hatay'dan Ankara'ya doğru yola çıktı. O süre zarfında dosya sürekli bekledi bekledi Anayasa Mahkemesi'nden. Sonunda nihayet Anayasa Mahkemesi Can Atalay'ın tutukluluğuyla ilgili olarak hak ihlali var kararı verdi. Sonra yerel mahkemeye dosya gönderildi. Yerel mahkemenin burada bir direniş gösterdiğini görüyoruz. Şimdi izinli olanlar var, rapor olanlar var. Bir türlü Can Atalay ile ilgili tahliye kararını vermedi. 13. Ağır Ceza Mahkemesi İstanbul'da TİP'li milletvekilleri kapısına kadar gitti. Kalemle, özel kalemle görüşmek istedi. Nerede hani bu karar diye. Sonra ne oldu? Önce sonra ne oldu? Bakalım hukuk mücadelesinde yaşanan arbede ilerleyen dakikalarda o sürecin nasıl ilerlediğinin de bilgisini vereceğiz.
İçeride 3 kişi var. Kendilerini anayasanın üstünde sayıyorlar. Anayasaya uymayan biri kendine hakim diyemez. Anayasaya uymayan biri o cübbeyi giyemez.
Anayasa Mahkemesi'nin milletvekili Can Atalay ile ilgili seçilme ve kişi hürriyeti haklarının ihlal edildiğine ilişkin kararını görüşen İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi'nin kapısında yaşanan arbede Türkiye İşçi Partili milletvekilleri, avukatlar ve özel güvenlik karşı karşıya geldi. 13. Ağır Ceza Mahkemesi Can Atalay ile ilgili kararı görüşürken Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş ve TİP'li milletvekilleri Çağlayan Adliyesi'nde nöbete başladı.
Hukuk açısından karar verilmiş durumda. Yerel mahkeme bunun gereğini yerine getirmek durumunda.
Milletvekilleri ve avukatlar mahkeme başkanı ile görüşmek istedi ama izin verilmeyince Çağlayan Adliyesi'nde tansiyon yükseldi.
Milletvekillerinin, avukatların hakime geçtim kalemle görüşmesine engel olan bir adet güvenlik müdürü sıfatlı zat içeriye girdi, kapıyı kilitledi.
Milletvekili ve avukatlarının Çağlayan Adliyesi'ndeki nöbeti sürerken 13. Ağır Ceza Mahkemesi Anayasa Mahkemesi kararının kendilerinin verdiği kararla ilgili olmadığını belirterek dosyayı Yargıtay 3. Ceza Dairesi'ne gönderdi.